Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet arkadaşlar, Minecraft'ı hiç şey oynamamıştık, bu sıralar bayağı bir şey olmuştu yani. O yüzden yani şey yeniden başlıyorum Minecraft'ta videolarına. Tabi arkadaşlar, Five Nights at Freddy's de gelecek. Slenderman da gelecek. Slenderman. De arkadaşlar, Slenderman oyunu biraz dandik çıktı çünkü arkadaşlar şey gittiğim kadar kaydetmemiş. Yani o kadar topladığım notun hepsini sıfırlamış. Yani o kötü oldu ya. O, o kötü oldu işte. Bugün sizlerle birlikte madencilik yapacağız. Onun için yanıma şu kadar bir şey alıyorum arkadaşlar. Şimdi madenimize iniyoruz. Madeni çok önceden yerine yaptım. Çok önceden yapmıştım yani işte. Bakın. Belki iron falan bulurum değil ha. Yani şöyle düpdüz yol kazacağım. Aha. Ben ne dedim? Iron buluruz umuduyla ve bir iron bulduk. Bu niye aydınlandı? Bu kadar. Abo, üstte de var. Topla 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 topla. Oo, bayağı iyi bir iron bulduk arkadaşlar. Şuraya kayalım. Abo. Allah, buralar ne böyle yani, iron bugün bayağı iyi bir iron bulduk. Kaç dakika oldu? Bir dakika olmuş. Karanlık oldu bayağı. Belki bugün şansa bakarsınız arkadaşlar, diamond bulurum madende.
Oğlum kaz lan daha kaz kazabildiğimiz kadar kazacağım. Allah belanı vermesin oraya mı lan? Hava bayağı derinleşti, çık yukarı çık. Neyse, diamond arayışına devam. Bu ne ya abi? Acayip kasma yapıyor ya. Arkadaşlar video programı size kastı. Ben de kasmıyor da size kasıyor olarak gösterebilir. Bunun nedeni mobilenle alakalı arkadaşlar. Kaç dakika oldu bu? dört dakika. Devam devam. Aha gün batıyor. Neyse. Bana oradan çubuk ver. Çubuk almamış. Öbür chest'e gidelim. Al sen şunları. Çubuk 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 çubuk. Sen şunları bana ver. Yok ya, ne yapayım ben. Hadi. Hadi.
Hadi ya. Biraz daha hızlı ol. on tane şey için on beş tane çubuk harcadık, yetmedi ya. Çubuk getir. Neler uğraşıyorum ya. Ben uyuyacağım ya, hadi. Hop. Neyse arkadaşlar, videomuzda soruyor. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.